Bugün anlatacağımız olay Arkansas'ın Kuzey Little Rock şehrinde Tommy Norman adındaki polis memurunun rutin devriyesi sırasında yaşandı. Tommy, kalabalık caddedeki zorlu devriye görevini yerine getirirken beklenmedik bir şeyle karşılaştı. Bir anne kaldırımda yatıyordu ve küçük kızı da annenin göğsüne yaslanmış uyuyordu. Tommy bu kadar kalabalık bir caddede böyle bir şeyle karşılaşmayı hiç beklemiyordu. Önce bu anne ve kıza nasıl davranması gerektiğini bilemedi ama onları buradan kurtarması gerekiyordu. Kaderin onları bir araya getirmesi sayesinde bu polis bu ailenin kahramanı oldu. Kaldırımda yatan Jessica hamileydi ve hemen yanında bir bebek arabası duruyordu. Polis annenin de kızın da iyiliği için onları uyandırdı. Jessica uyanınca çok korktu ve onu pek de suçlayamayız. Sonuçta polisleri genellikle hep kötü olaylarla ilişkilendiririz ama polislerin de bizim güvenliğimizi düşündüğünü unutmamalıyız. Polis nazikçe neden kaldırımda yattıklarını sordu. Tommy sakin kişiliğiyle bilinen bir polisti ve Jessica'nın verdiği cevap karşısında yüreği sızladı. Jessica kocasından şiddet görüyordu ve bu yüzden de evden ayrılmak zorunda kalmıştı. İlk başta bir sığınma evinde kalmışlar ama süreleri dolunca gidecek başka hiçbir yerleri kalmamış. Hamile kadının artık tek şansı sokakta yaşamakmış. Yaşadığı evlilikten sonra artık hayatında başka bir sorun istemiyormuş ve bu yüzden de diğer evsizlerle kavga etmektense kaldırımda uyumayı tercih etmiş. Jessica'nın bebeği Xavier'in doğmasına çok az bir süre kaldığı için Tommy elinden geleni yapıp bu aileyi sokaklardan kurtardı. Jessica ve kızını hemen bir otele yerleştirip bir daha sokakta kalma korkusu yaşamamalarını istedi. Otele varınca yorgun anne polise bu iyiliği için teşekkür etti. Jessica'nın hikayesi internette yayıldı ve bu annenin başına türlü mucizeler geldi. Dünya yardımsever insanlarla doludur ve bu insanlar birisine yardım etme şansı doğunca hemen koşarlar. Tommy'nin yaptığı paylaşımın ardından bu aileye bir sürü bağış geldi. Hatta birisi bu ailenin yedi aylık otel parasını bile ödedi. Jessica geçenlerde oğlu Xavier'i dünyaya getirdi ve şimdi üçü otelde huzurlu bir şekilde yaşıyor. Polis de sık sık onları ziyarete gelip bir sıkıntıları var mı diye soruyor. Jessica yeni bir işe girip kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Jessica her şeye rağmen eski kocasından kurtulduğu için çok mutlu. Aile içi şiddet bir insanın yaşayabileceği en kötü şeylerdendir. Ama Jessica güçlü bir kadın ve tüm zorlukların üstesinden gelmeyi başardı.